Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. Daha sonrasında altcoin'ler hakkında konuşacağız. Bugün hafta başlangıcı, e, bu sebebiyle önemli gelişmeleri takip etmekte fayda var. E, öncelikle dün söylediğim gibi Nasdaq verisi üzerinden başlayalım analizimize. Daha sonrasında e, Bitcoin'de ayrıntılı olarak inceleyelim. Nasdaq verisine neden bakıyoruz? Tabii ki global piyasalar e, Bitcoin'in fiyatını, e, hareketini, yönünü, her şeyini etkiliyorlar. Bu sebeple E, bu endeksleri beraber gözlemliyoruz. Arkadaşlar Nasdaq en-, endeksinde ufak, çok ufak bir düşüşle açılma var. Yani yüzde sıfır nokta seksenlik bir açılma var. E, genel olarak baktığımız zaman boğa flaması tekniğiyle şuradaki gibi, e, şu anda akümüle dönemine girmiş gibi duruyor. E, ben aslında bakarsanız on dört bin yüzlere kadar bir test bekliyordum. Henüz bu test gerçekleşmedi. Buna karşı dikkatli olmakta fayda var. E, dikkatli olmakta kastım ne? Marjin işlemlerden, yüksek kaldıraçlı işlemlerden uzak durup E, buraya dü-, olur da düşerse diye, e, dikkatli hareket etmek, likide olmamak. Amaç bu burada. Buraya aşağı bir hareket bekleyin. Bu da yaklaşık Bitcoin'e, e, kırk bin bantlarına kadar düşürebilir. Dikkatli olmak, e, faydalı olacaktır bizler için. Şimdi, e, S and P tarafına bakalım bir de. S and P tarafında da yine aynı şekilde çok ufak yönlü bir, e, negatif açılış söz konusu. Teknoloji hisseleri de aynı şekilde açıldılar. Çok ufak tefek bir düşüş var. E, ama tabii ki Bitcoin'de hani baktığımız zaman genel perspektifte biraz daha fazla düşmüşüz değil mi? Bu, e, en azından Nasdaq ve S and P'ye göre. E, bunun sebebinde pek çok faktör vardır. E, ben şimdi sizlere olumlarına değineceğim. Şu anda kırk bin yedi yüz önemli bir destek görevi görüyor. Burayı destek konumu olarak belirledik kendimize zaten. Bir aşağısında kırk bin dört yüz var. Yani kırk bin dört yüz burada E M A elliye kadar da bir destek almayı deneyebilir. E, ama burada Golden Cross'umuz gerçekleşmiş. Hareketli ortalamaların üstündeyiz. kırk bin yedi yüzün de üstündeyiz. Şu anda endişelenecek bir durum yok. kırk bin yedi yüz aşağı yönlü kırılır ve günlük kapanış gelirse o zaman, e, endişe senaryolarında konuşmaya başlarız ama şimdilik Bitcoin'de endişelenecek bir şey yok diye düşünüyorum ben. Bunun dışında bir haberimiz var arkadaşlar. E, A B D'deki önemli bankalardan bir tanesi, büyük bankalardan bir tanesi, e, Goldman Sachs, e, Galaxy Digital'ın Bitcoin ile bağlantılı bir tane ürününü, e, nakit parayla gerçekleştirdi. E, Galaxy ile ilk nakit ödemeli kripto para opsiyon ticaretini gerçekleştirdiğimiz için mutluyuz diye bir, e, açıklama yapmışlar. Bu neden önemli bizler için? Tabii ki bankaların, bankacılık sisteminin kripto paraları tanıması, bunlar üzerindeki işlemleri kolaylaştırması. Tabii ki merkezi yapmadan, yani tekelleştirmeden bankaların da bu işe dahil olması tabii ki Bitcoin'i çok olumlu etkileyecek bir haberdir. Böyle bir ufak olumlu haberimiz var. E, gözüme çarptığı için bunu sizlerle paylaşmak istedim.
Teknik analize devam edecek olursak kırk dört bin kırılana kadar net bir boğa sinyali e, olmayacak arkadaşlar. Bitcoin'deki şu Fibonacci altmış bir sekiz yukarı yönlü kırılırsa o zaman e, olumlu senaryolar iyice artacak. Şimdilik arada izleyebilirim. İki arada bir deredeyiz. E, kırk dört bini ben denemeden bırakmayacağını düşünüyorum bu işi. E, ama her halükarda hazırlıklı olmakta, nakit bulunmakta fayda var. Şu, şimdilik durumumuzu tekrar açıklayayım. E, yüzde kırk beş nakit, yüzde elli beş altcoin'lerdeyiz. Önceki videoları takip eden arkadaşlar bunun farkında, biliyorlar bunu. E, yeni gelenler için söyleyeyim dedim. Abone ol butonuna tıklayarak bildirimler açmayı unutmasınlar yeni gelenlerde. Altcoin'lerdeki durumu incelemek için dominans endeksine bir bakalım. Dominans endeksinde hedeflerimiz bir bir geliyor. Önce kırk dört otuz bir hedefini vermiştik. Ee, daha sonrasında bu hedeften reddedikten sonra kırk iki on beşe kadar şimdi de düşmesini bekliyorum bu bantlara kadar. Ee, bu da tabii altcoin'lerde biraz daha böyle, e, düşüşe karşı direnme oluşturdu. Şimdilik evet güzel, düş-, düşüşe karşı böyle bir direnç oluşturması güzel bir haber ama, e, çok çok önemli değil şu anda e, dominans endeksi verisi. Çünkü henüz Bitcoin yükselmedi, rally yapmadı. Bitcoin rallisi olduğu zaman, Bitcoin rallisi bittikten sonra dominans endeksine biz bakmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şu anlık hani Bitcoin olur da buradan yükselir, dominansı da yükseltir, sıkıntı yok. Dominans düşerken Bitcoin, e, sabit kalır, bu da altcoin'lere yarar. Dominans düşerken Bitcoin düşer, bir sıkıntı olmaz. Ee, önemli olan burada Bitcoin'i takip etmek. Şu anda ana kaynağımız tamamen Bitcoin. Yani dominans endeksi sadece rallilerde bizim işimize yarıyor aslında bakarsanız. Yani genel olarak da bir işimize yarıyor tabii. Şu anda hani baktığımız zaman yavaş yavaş altcoin'lere daha fazla para girdiğini görüyoruz. E, bu da önemli veri tabii ki. Bunu da değerlendirmekte fayda var. Ama, e, burada atlamamamız gereken nokta sadece dominans aşağı kırdı diye kırk ikiye kadar yürüyecek diye bu altcoin'lerde kesin bir yükseliş olacak anlamına gelmiyor. Bu aralıkta haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, vadeli işlemlerimde kullandığım QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır komisyonla sıfır işlem ücretiyle hem kriptolar hem hisse senetleri hem vadeler hem de E T F'ler üzerinde işlemler gerçekleştiriyorum. Uzun süredir kullandım kendim bizzat ve deneyimledim. Uzunca bir süre işlemler açtım. Şu anda deneyimlediğim en iyi platform olduğunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Açıklamalar kısmındaki linklerden sizler de göz atabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Memnun kalacağınızı garanti ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar Play Store, App Store ve App Gallery'den indirebilirsiniz uygulamayı. Kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı, büyük harflerle akademi kodunu kullanmayı unutmayın. Bu sayede beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında rastgele bir kripto veya hisse senedi kazanıyorsunuz ödül olarak. Bu ödülü kullanabilmek için en az elli dolarlık likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de doksan gün beklemeniz gerekiyor. Onun da uyarısını yapayım. Her türlü sorunuz, e, kafanıza takılan bir problem olduğunda da yedi yirmi dört Türkçe desteğe, e, yazarak kafanızdaki bu soru işaretlerini giderebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öncelikle Ethereum'dan başlayarak altcoin'lerimizi de analiz edelim. Şimdi Ethereum'daki durum Bitcoin'e göre çok daha iyi tabii ki. Neden? Burada hala tepe konumunu korumaya devam ediyor. Yani Bitcoin e, kırk iki bin lira çıktıktan sonra bir ufak geri çekilme yaşadı bu hafta sonu. E, şu anda bugün itibariyle Ethereum onu telafi etti. E, neden böyle oluyor? Tabii ki dominans endeksindeki aşırı düşüş öncelikle Ethereum'u vuruyor. Ethereum şu anda altcoin'lerin demirbaşı diyebileceğimiz e, belirli bir hareket olduğu zaman öncesini gösterebilen bize, altcoin'lere para girdiği zaman belirli kırılımlar yaparak bize bunu gösterebilen bir e, altcoin ve tabii ki bir de işin N F T tarafı var. N F T tarafının tamamen hatta neredeyse tekel e, durumuna gelmiş, tekelleştirmiş bir altcoin olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum'da şu anda direnç seviyemiz var arkadaşlar. üç bin dolarla üç bin üç yüz dolar arasında, üç bin seksen ile üç bin üç yüz dolar arasındaki bu direnç hattına kadar Ethereum'dan hala yürüyüş bekliyorum ben. E M A ellinin üstündeyiz. Bu da aslında bakarsanız altcoin'lerin önümüzdeki günlerde, e, güzel işler çıkarabileceğinin bizlere bir göstergesi. Ama baktığınız zaman hani E M A elli kırılıyor hocam. Evet, çok çok mu önemli? E, önemli ama çok çok da önemli değil. Çünkü bazen böyle kırıldığı zaman geriye düşüşler yaşıyoruz. E, şu anda çok daha iyi kırılmış durumdayız. bir, iki, üç, dört, beşinci gün bugün. beşinci gündür E M A ellinin üstünde hareket ediyoruz. Bu tabii ki olumlu bir sinyal ama, e, burada tekrardan altını çiziyorum arkadaşlar. Bitcoin'de kırk dört bin kırılana kadar, e, hani dereyi görmeden paçaları sıvamamak lazım. kırk dört bin kırılana kadar sakin bir şekilde ilerlemek lazım. Momentum dönmüş değildir. kırk dört bin kırılınca momentum dönecek. Bunların hepsini ileriki videolarda zaten yavaş yavaş anlayacaksınız. İki tip işlem şekli vardır. Birincisi dibe iner fiyatlar. Oradan bir sepet yaparsınız. İkincisi de alsatlarda, günlük alsatlarda momentumu takip ederek ilerlersiniz. Ee, ben özellikle düşüş senaryolarında aşağı yönlü işlem açmanın, e, faydalı olmadığını düşünüyorum. Bunun aksini düşünenler de vardır. Short işlemlerden bahsediyorum. Ben short işlemleri desteklemiyorum. Çünkü E, hani piyasa düştüğü zaman evet bir gün o fiyata tekrar gelir diye umut bağlayabiliyorsunuz ama short işlemde likit olmadığınızı varsaysak bile, e, bazen hiç o seviyelere uğramayabilir arkadaşlar. Bir rally'nin, e, başına denk gelirsiniz. Tabii spotlu ilerlemek de var. E, bunların hepsi aslında bakarsanız momentumla alakalı. Şimdi momentumun döndüğünü kırk dört bin gelince göreceğiz Bitcoin'de. Momentum dönümüş, dönüşüyle birlikte o zaman altcoin'lerde artık kısa vadeli, belki bir haftalık, belki iki günlük, üç günlük işlemler kovalamaya başlayacağız. Ama trade işine girmek için, yani al-sat işine günlük veya işte kısa vadede al-sat işine girmek için kırk dört bini beklemekte fayda var. Hala daha ben al, e, kısa vadeli işlemler yapmıyorum. Buradaki, e, Bitcoin ve altcoin'ler üzerinde kısa vadeli işlemlerimi hisse senetlerinde yapıyorum bu sıralar. E, bu sebeple durumlar şu anda böyle.
Önemli kırılımlar var. Onları konuşalım. AVAX mesela arkadaşlar. AVAX'ta çok önemli bir kırılım oldu. Ee, burada görmüş olduğunuz düşen trend Kasım iki bin yirmi birden itibaren gelen, zirveden beri gelen düşen trend arkadaşlar AVAX'ta kırıldı. Bu tabii ki AVAX'ta pozitif yönlü bir momentuma sebep oluyor. Yani pozitif yönlü bir şekilde e, yükselme şansını, yükselme kapasitesini artırıyor AVAX'ın. E, burada kırılımdan size bahsetmek istedim. Tabii ki kırılım ya geldiği anda girmek lazım ya da retest'e girmek lazım. Tabii biz AVAX'a çok da aşağıdan girdik. Orası ayrı bir konu. E, ama momentum takip edenler için alım konumu burada trende tekrar temas ederse yetmiş beş yetmiş dört bantlarıdır. Oralar daha risksiz alım konumu olacaktır. Onun dışında trende dediğim gibi bu e, çarpmaya da bilir trende. Bu sebeple biz e, garanti olması için diplerde alım yapıyoruz. Ortalama düşürüyoruz. E, kademeli alım tekniğini uyguluyoruz. E, AVAX'ta senaryo olumlu. Sol'e bakalım. Sol de yine önemlilerden bir tanesi. Sol'de herhangi bir kırılım henüz gelmedi. Bakın bu aslında AVAX'ın daha e, gerçekleşmemiş hali gibi arkadaşlar. Önemli destek konumlarında şu anda oturuyor. E, güzel bir hareket gelebilmesi için öncelikle bu ufak trendi kırması lazım. Şubat başından beri gelen ufak düşen trendi onu yukarı yönlü kırdıktan sonra asıl majör düşen trendini kırması gerekiyor. Yani Solana'nın önünde birazcık yol var diyebilirim yükselişe giden basamaklarda ama e, Sol'ün de AVAX'ı takip edeceğini düşünüyorum. Yani normalde geçen sefer tam tersi olmuştu hatırlarsanız. Önce Sol yükseldi dev bir şekilde. Arkasından geldi AVAX. E, şimdi de tam tersi bir senaryo mevcut gibi duruyor. Son olarak şöyle bir göz gezdirelim. Altında yükseliş var. Altındaki yükseliş bildiğiniz gibi Bitcoin'i olumsuz etkiliyor ama çok da aman aman bir yükseliş değil geçen haftaki gibi. Ee, çok çok aman aman bir yükseliş yok. Ee, buradan destek konumuna bin sekiz yüz yetmiş dokuzlara ons fiyatıyla çekilme potansiyeli var. Ee, S and P bütün verileri konuşuyoruz. Nasdaq birazcık bakalım, kapanışı da görmek önemli. Tamam açıldı, hani negatif bazen çünkü negatif açılıyor, yüzde bir aşağı atıyor kendini, sonra yüzde üç artı pozitif üç ile kapatıyor. Ee, bu yüzden bugünün bir kapanışını da görelim. Ama genel olarak ben olumsuz bir senaryo şu anlık görmüyorum. Birazcık yataydayız gibi, yani çok bir işlem hacmi dönmüyor. Ee, güzel de bir haber vardı bugün, tetiklemesini bekliyordum ben ama tetiklemedi. Ee, bunlar olabilecek şeyler, yavaş yavaş e, incelemek lazım piyasayı, sakin hareket etmek lazım. En azından kırk dört kırılana kadar belki on defa düşünmek lazım bir ürünü alırken veya satarken. Şimdilik bu şekilde, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone ol butonuna tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. E, ani canlı yayınlardan, ani videolardan haberdar olabilirsiniz bu şekilde.